Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Yusuf Ömer T V kanalında mBlock'un üçüncü bölümünü yapıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar trafik lambası yapacağız. Evet arkadaşlar, trafik lambası. Çok güzel bir trafik lambası yapacağız. Kodlarımızı yazacağız. Kartımız, kartımız burada. Bununla buna kodlarımızı yükleyeceğiz. Ondan sonra çok güzel bir uygulama yapacağız. Ama arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki sarı ledimiz, kırmızı ledimiz ve yeşil ledimiz olması gerekiyor. Ama benim mavi ledim var arkadaşlar. Neden? Şöyle yapayım. Çünkü arkadaşlar benim şöyle ki e, yeşil ledi bulamadım. Yani yeşil, yeşil ledim bulamadım. O yüzden arkadaşlar bugün biz yeşil yerine mavi kullanacağız arkadaşlar. İsterseniz videomuza hemen başlayalım. Evet. Şimdi breadboard'umuz burada. Evet. Şurada şöyle. İlk başta kırmızı ledimizi bir takalım. Bacaklarını şöyle bir açalım. Uzun bacağa bakın. Şöyle. Uzun bacağı sağıma gelecek şekilde takıyorum. Şöyle. Taktım. Yamuk mu oldu? Yok. Evet. Şöyle taktım arkadaşlar. Çok güzel. Ondan sonra yanına sağ tarafa uzun bacak gelecek şekilde sarı ledimi takıyorum. Azıcık uzağa takayım, kablolar karışmasın. Şöyle. Mavi, yani bizim yeşil diyeceğimiz o ledimiz burada. Şu şekilde onu da takıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bir tane jumper kablo aldık elimize. Sağ bacağını, aa, ama yok. İlk başta direncimizi, şimdi direnç takmadan ledimizi patlatabiliriz arkadaşlar. Şöyle direncimizin bacağını şöyle bağlıyoruz. Şu şekilde direncimizi bağladık. Bir tane daha direnç alıyoruz. Aynı şekilde öbürünün bacağını takıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle takamadım. Evet, taktım. Şimdi öbür bacağına takıyoruz. Evet, şöyle.
Evet. Çok güzel. Şöyle bir şekil oldu arkadaşlar. Şimdi bunların uçlarına şöyle jumper kablolarımızı takıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncüsü de kırmızı olsun. Kırmızı. Ya da şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunları bir koyalım. Kırmızıya kırmızı ile e, jumper kablo takalım. Böyle direnci aynı olsun. Evet. Sarıya sarı takalım. Maviye de mavi takalım. Ki şaşırmayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi ben bunları bu kartımda nereye takacağım? Evet, nereye takacağım? Üstündeki numaralara şu şekilde takıyorum. Arkadaşlar bu arada önceden yaptığımız uygulamada e, ben yapmıştım bu uygulamamızı ve size göstermiştim. Bu sefer ben yaparken size gösteriyorum. Bu sefer böyle oldu. Şimdi bunda e, sekize takalım bak. sekiz. Tamam. Mavi sekiz ya da kırmızı sekiz olsun. İlk başta kırmızı yanacak ya. sekiz olsun. Şöyle. Evet. Yaptık. Çok güzel. sekiz. Ee, sarı ondan sonra geleceği için dokuza takıyoruz. Mavi ise ona takıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Evet, şöyle taktım. Evet. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi ben bu alttan bir tane G N D yapmam gerek. Win G N D diyoruz. Eksi mi artıya mı takayım? Eksiye takalım. Bunun öbür bacağına G N D takacağımız için bakın bu şu ortadaki bölümü görüyor musunuz? Bakın breadboard'daki ortadaki çizgi bizim, yani oradan öbür tarafa, buradan bu tarafa enerji geçmeyecek demek. Bir daha hatırlıyorum, hatırlatıyorum arkadaşlar. Breadboard'un, yani bu tahtamızın bir tarafıyla bir tarafı aynı oluyor arkadaşlar. Bunu bir daha hatırlatalım. Şimdi şöyle şunu da e, şu eksiye takalım. Şunun bacağını da Şunun bacağını da yine eksiye takalım. Evet, jumper kablom bitti. Şimdi bir tane daha alayım arkadaşlar. Hemen sizin için. Evet, bir tane daha aldım hemen. Öbür bacağımıza tıklıyorum. Dur, takamadım. Taktım. Ama bakın bu çizgiden sonraki yere yapamam arkadaşlar. Çünkü oraya enerji gitmeyecek. Öbür tarafa takmam gerekiyor. Şöyle eksi kutbuna, ama artıya takarsam olmaz. Evet. Şimdi devremi kurdum. Tamam mı? Kurduk. O zaman hadi bakalım kodlarımıza geçelim arkadaşlar. Evet. Geldik kodlara. Arkadaşlar ilk başta ben kırmızımı kaça takmıştım? sekize değil mi? sekize takmıştım. O zaman şimdi ilk başta Arduino başladığında dememiz gerek. Ondan sonra şöyle pin diyoruz. Bu var ya, bu çalışıyor. Tabii böyle yapamayız. <laughs> Tabii böyle olmayacak. Şöyle sürekli tekrarların içine de şöyle yapacağız. Şimdi ben bunu, bunu, bunu silelim de. Ben bunu, şunu arkadaşlar e, numarası için gösterdim. Bunu ilk başta biz sekiz mi vermiştik? Evet, sekiz yazdım. sekiz ilk başta yüksek olacak. Değil mi? İlk başta yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. Yüksek olacak. Şunun kopyasını çıkartalım. Şunun bir tane daha kopyasını çıkartalım. Bu kaç? dokuz. Bu kaç? Şöyle on. Ama bunlar düşük. Çünkü düşük yani çalışmayacak. Duracak. Ama sekiz yüksek olacak. Yani kırmızı ilk başta yüksek olacak. Yani yanacak. Şöyle beş saniye mi beklesin aramızda? beş saniye beklesin. Tamam. Ondan sonra e, şurası sekiz düşük olacak. Bakın sekiz düşük. Ya da dur. Şunun kopyasını şöyle güzelce çıkartalım. Düşük, yüksek, düşük. dokuz. Yani ne? Neydi bizim dokuzumuz? Sarıydı arkadaşlar. Ama sarılar biliyorsunuz böyle trafikte sarılar daha hızlı geçer. O yüzden buna iki saniye bekle dedim. Aynısını bir tane daha çıkarıyorum. sekiz yine bunlar düşük. Bu da düşük. Şimdi yeşil beş saniye yanacak arkadaşlar.
Çok güzel. Efsane oldu. Değil mi? Tamamız o zaman. Şöyle. Ee, hemen ben bunu takayım arkadaşlar ve hep beraber trafik lambamıza bakalım. Evet arkadaşlar, yaptım. Bakın. U S B ile bağladım ve, ve çok güzel bir görüntü elde ettik. İlk başta kırmızı yanıyor. Sarı hıp hızlı geçiyor ve mavi yani yeşil yanıyor. Bakın bir daha bakalım. Kırmızı yanıyor. beş saniye bekliyoruz. Sarı yanıyor. Hemen geçecek. Mavi yanıyor arkadaşlar. Yani biz artık bu işleri anladık. Güzelce her zaman böyle devreler kuracağız inşallah. Çok güzel bir şekilde. O zaman hep beraber başka videoda ve başka macerada görüşmek dileğiyle. Bay bay.